Adım Mecit. Yemişçi köyünde imamlık yaptığım dönemlerde başımdan geçmiş olan bir olayı sizlere anlatmak istiyorum. Sene 1998. İmamlık görevimde ilk tayin olduğum yer burasıydı. Köy halkı oldukça sevecen ve iyi olsalar da namazla pek alakaları yoktu. 150 hanelik köyden toplasan 20 kişi ancak gelirdi camiye. İnsanların dine ısınmaları için çabalıyor, belli aralıklarla sohbetler düzenliyordum. Peygamberlerin hayatı, sahabeler ve dinimizin temel konularını esas alıp güzelliğinden bahsediyordum. Bu çabalarımla cemaatte olan insan sayısını 30'a kadar yükseltmeyi başarmıştım. Cemaatte olan artış bana güven vermiş ve yaptığım işin doğruluğunu göstermişti. Günler bu şekilde ilerlemiş, Ramazan ayını geçmiştik. 29 Ocak Perşembe 1998. O gün bayramın birinci günüydü ve bayram namazında şimdiye dek ulaşamadığım bir cemaate ulaşmış, o mutlulukla namazı kıldırmıştım. Ben imam olarak atanınca babam hemen yine imam olan arkadaşının kızını istemiş, 2 ay içerisinde kış gelmeden evlenmiştim. Namaz bittikten sonra cemaatle bayramlaşıp evime geçtim. Eşim çoktan uyanmış, kahvaltıyı hazırlamıştı. Onunla bayramlaşıp sevincimi paylaştım. Bayramın 3 günü de ziyaretlerle geçmiş, köylüyle daha da iç içe olmuştuk. Nevruz'un başlangıcıydı. Yaşananlar işte o kutlu günden sonra kendini göstermeye başlamıştı. Bir gece saat 2 sularında "Hocam, uyan, bize yardım et" diye bağırışmalarla uyandım. Hemen yerimden kalkıp dışarıya çıktığımda 50'li yaşlarda bir kadın vardı karşımda ve kara çarşaflıydı. Normalde böyle köyde giyinen kimse yoktu. O şaşkınlıkla "Buyur teyzeciğim, ne oldu?" diye sordum. "Hocam, yardımınıza ihtiyacımız var. Ne olur bize yardım et" cümlesini tekrarladı. Belki bana anlatamayacağı bir olaydır düşüncesiyle "Teyzeciğim, sen bekle, ben hemen eşimi uyandırıp geliyorum" diyerek merdivenlerden çıkıp eve girdim. Eşimi uyandırdığımda oldukça şaşkın şekilde suratıma bakıyordu. "Hanım, dışarıda bir kadın var. Bir derdi var ama bana söylemedi. Bir de sen kalkıp baksan." Olur. Kadın kimlerden?
Ben kadını çıkaramadım. Daha evvel gördüğüm bir kadın değil, üstelik kara çarşaflı. Eşimin şaşkınlığı daha da artmıştı. Hemen üzerine bir şeyler giydi ve beraberce kapının önüne çıktık ama kimsecikler ortada yoktu. Nereye gittiler diye bakındım ama karanlıktan göremeyince eşime ışıldağı getirmesini söyledim. Işıldak geldiğinde evin çevresine, tuvaletine, odunluklarına eşimle beraber baktık ama yok. Kadın ortadan kaybolmuştu. Eşimle birbirimize baktığımızda ben beklemesini söyledim. Acaba anlamadı da geri mi gitti diyerek şaşkınlığımı belli edercesine cümlemi tamamladım. Gerçekten bir derdi olsa beklerdi. Buraya kadar gelen insan ne diye derdi varken geri gitsin ki bey? Anlamadım ki ben de. Neyse, sabah namazında cemaate sorarım, belki tanıyan vardır. Eşimle beraber eve geçtik. Namaza birkaç saat daha vardı, o yüzden yatağımıza girdik. Birkaç saatlik uykunun ardından abdestimi aldım ve camiye doğru ilerlemeye başladım. Her şey rutin şekilde geçmiş, camiden kimse tarif ettiğim kadına uyan birini tanıyamamıştı. Aradan birkaç gün geçtikten sonra sabah ezanına uyandım. Kapıda olan çeşmeden abdest almaya başladım. Karşımda kocaman bir çınar ağacı vardı. Bir ara kafamı kaldırıp baktığımda sanki bir gölge ağacın arkasında hareket etti gibi geldi. Dikkatlice baktığımda bir şey göremedim. Bunun üzerine kaldığım yerden işime devam ettim ama bu defa bir hışırtı duymaya başladım. Hızla kafamı sesin geldiği yöne doğru çevirdim. Gene ortada bir şey yoktu. Aklıma köylük yerde olduğumuzdan dolayı cinlerin dolandığı geldi. Felak ve Nas surelerini okuyup sesin geldiği yöne doğru üfledim. Benim üflememle eşimin evden çığlık atması bir oldu. Hızla eve doğru koşmaya başladım. Basamakları üçer beşer atlayarak odaya girdiğimde eşim gayet normal bir yüz haliyle uyuyordu. Felak, Nas, Ayet-el Kürsü gibi koruma ayetlerini 7 kere okuyarak eşime doğru üfledim. Eşimde hiçbir değişiklik yok, gayet rahat şekilde uyuyordu. Besmele ile evin camına ve kapısına ellerimi sürüp odadan çıkarak çeşmenin başına döndüm. Abdestimi alıp camiye giderek ezan okudum. Namazın ardından cemaate dikkatlice bakmaya başladım. Önceki günlere nazaran gelmeyen birkaç kişi vardı. Uyuyakalmışlardır diye düşünerek camiden eve doğru yürümeye başladım. Köyümüzün delisi Mehmet'i gördüm. Her namazdan sonra görürdüm onu. Dolaşırdı köy içinde ama beni gördüğünde yanıma gelir, mutlaka bir şeyler söyler öyle giderdi yanımdan.
Ama bu defa Mehmet beni görmemiş, kendi kendine konuşuyor, olmaz, olmaz yapma, yapma diyordu. Delilerin kalp gözleri açık olur ve çoğu zaman bizim göremediklerimizi görürler düşüncesiyle yanına yanaştım. Ne oldu Mehmet? Kim ne yapıyor sana? Mehmet bu sözümle gözlerini bana dikti ve sen git, sen git, sen git diye hızlı hızlı tekrarlamaya başladı. Tamam Mehmet, gidiyorum ben diyerek yanından birkaç adım uzaklaştım ve kısık sesle içimden dualar okumaya başladım. Ben bile beni zor duyarken onun duymasına imkan yoktu ama o an okuma, okuma, kızdırıyorsun diye bağırmaya başladı. Arkamı dönerek Mehmet'e doğru üflediğimde hızla kaçmaya başladı. Peşinden gitsem de nasıl başardıysa köyün içerisinde izini bana kaybettirmeyi başarmıştı. Daha evvel caminin önüne de geldiği, duaları dinlediği olurdu ama ilk kez böyle bir şey olmuştu ve garibime gitti haklı olarak. Eve geldiğimde durumu eşime anlattım. O da benim gibi çok şaşırmıştı. Kahvaltı boyunca Mehmet'le alakalı konuşmuştuk. Bahar geldiğinden bahçeye bostan kurmaya karar vermiştik. Şehirden biraz tohumluk aldım ve eşimle beraber bahçeye diktik. Mehmet olayının üzerinden 3 gün anca geçmişti ki daha evvel yaşanan olay yeniden yaşanmış, gecenin kör saatinde kapımız vurulmaya başlanmıştı. Bu defa eşimi de kaldırdım ve beraberce dışarıya çıktık. Bu defa onu hemen uyandırdığım için kapı vurulmasını o da duymuştu ama karşımızda kimsenin olmaması, evin çevresinde ikiye ayrılıp hızla koşmamıza rağmen kimseyi bulamamamız içimize korku doldurmaya yetmişti. Beraber dualar okuyup birbirimize üfleyerek eve girdik. Sabah ezanına kadar uyumadan yeniden aynı şeyin yaşanması ihtimaline karşı camların gerisinde beklemeye başladık. Namaz vakti yaklaştığında ben abdest almaya, eşimse uyumaya gitmişti. Çeşmenin başına gittiğimde ağaç yeniden dikkatimi çekmeye başladı. Abdest alırken göz ucuyla ağacı kontrol ediyordum. Bir ara gene gölgeler hızla geçmeye başladığında dua okuyarak hızla üfledim. Birkaç saniye sonrasında kafama misketten biraz küçük bir taş geldi. Artık emin olmuştum. O ağacın orada bir gariplik vardı. Abdestimi tamamladıktan sonra ağacın yanına dua okuya okuya gittim ve çevresinde de bir sürü okumaya devam ettim. Demin taş atanlar her neredelerse artık ortada yoklardı ve bundan emin olduğumda camiye doğru ilerlemeye başladım. Normalde köpek sayısı azdır köyde ve olanlar da bağlılardır ama o gece köyün içerisi köpeklerle dolmuştu. Köpekler bir sağa bir sola gidiyor, sürekli havlayıp uluyorlardı. Saldırmaları riskine karşı yolumu değiştirerek camiye vardım.
Minareye çıkıp ezanı okumaya başladım. Minareden köy daha kolay görünüyordu. Elektrik direklerinde olan lambalar bir yanıp bir sönüyor, köpekler de lambaları ayak uydururcasına sesler çıkarıyorlardı. Cemaat camiye dolmaya başladığında daha da azalmaya başladıklarını fark ettim. Namaz bitiminde köylüye sorduğumda köpeklerden korktukları için gelmemiş olabileceklerini söylediler. Bugün öğle namazı öncesinde kahvede sohbet olacağını, herkese haber vermelerini, sohbetin bitiminde de beraber camiye geçeceğimizi söyleyerek hepsiyle vedalaştım. Eve doğru ilerlerken gene Mehmet'i gördüm. Ona doğru yürürken bana bakıp bir gülmeye, ardından bir şeyler söyleyip öfkeyle bakmaya başladı. Bu sürekli aynı şekilde devam ediyordu. Ben Mehmet'e yaklaştıkça o benden uzaklaşıyordu. Nasılsa kahveye gelecektir o da, orada yakalar, köylüyle araya alır konuşuruz diye düşünerek daha fazla takip etmeden eve geçtim. Saat 9 civarı evden çıkarak kahveye geçtim. Köylünün geneli oradaydı. Sürekli olarak gelen insanları sorduğumda haber verdiklerini ama işlerinin olduğunu söyleyerek gelmediklerini söylediler. Gelmemelerine üzülmüş olsam da sohbeti tamamlayıp camiye doğru yola koyulduk. Herkes abdest alırken Mehmet'i caminin yanından hızlı adımlarla geçerken gördüm. Köylüye dönerek Mehmet'te bir gariplik var, ona iyi saatte olsunlar görünmeye başlamış olabilirler dediğimde onun böyle ara ara garipleştiğini, deli olduğu için aldırmamamı söylediler ama dayanamayarak Mehmet'in peşinden koşmaya başladım. Mehmet benim ona doğru koştuğumu görmemiş olmasına rağmen iyice hızlanmıştı. Arada olan farktan ve namaz saatinin gelmesinden dolayı mecburen geri dönmek zorunda kalmıştım. O gece yatsı namazından çıkmış, eve doğru ilerlerken Necmilerin evinden bağırış sesleri duymaya başladım. Neticede aileler, özellerine dahil olup olmama konusunda kararsız şekilde evin önünde düşünmeye başladığımda evin kapısı açıldı ve Necmi'nin eşi Hatice dışarıya fırladı. "Necmi, neredesin Necmi?" diye bağırıyordu. Necmi Hatice'nin ardından fırlayıp "Buradayım ya Hatice, neyin var senin?" diyerek tutup omuzlarından sarsmaya başladı. Hatice, "Bırak beni pislik, kimsin sen? Defol evimden, Necmi neredesin gel beni, kurtar bunların elinden" diye bağırarak eşini tanımamaya devam ediyordu.
Hızla onlara doğru yürümeye başladım. Yanlarına yaklaştığımda içim bir garip olmaya, ürkmeye başladım. Kendimi Hatice'ye bakarak dua okurken bulmuştum. Aramızda 1 metre anca vardı. Arada olan 10 metrelik yer beynimde yoktu. Ben Hatice'ye dua okurken Hatice iyice delirmeye, bağırıp çağırmaya başladı. Okumam devam edince de bana bile küfürler etti. En sonunda ise kendinden geçerek yere yığıldı. Necmi eşini kucakladığı gibi eve götürmeye başladı. Bense okuyarak evin çevresinde bir süre dolanıp durdum. Ardından da evin içerisine girdim. Neler oldu Necmi size? Bir süredir camiye de gelip gitmiyorsun. Nasıl geleyim hocam? Eşim bir süredir böyle, aklını yitirmiş gibi davranıyor. Bazen kendine gelip oldukça iyi davranıyor, bazense delirip evde kıyametleri koparıyor. Ben de başına bir şey gelmesinden korktuğum için sürekli başında bekliyorum. Günlerdir gözüme uyku girmedi. Tamam, gel. Eşin uyanmadan onu bağlayalım, ne olduğunu anlarız. Hızla eşini bir sandalyenin üzerine oturtup bağladık. Eşi baygın şekilde dururken Necmi'ye dönerek, "Sen daha yeni evlendin. Öncesinde böyle huyları var mıydı eşinin?" Yok hocam. Evlenmeden evvel de onunla kaçak göçek görüşürdük. Yıllardır köylümüz olan insanlar beraber büyüdük onunla. Hiç böyle davrandığını bu zamana kadar görmedim. Ailesi razı mıydı sizin evliliğinize? Babası beni çok sever. Sen de bilirsin ama anası olacak o kadın yok mu? Baştan çok karşı çıkmıştı bize. Sonra ailenin ısrarlarına dayanamayıp razı gelmişti. Allah Allah. Ne oldu hocam? Günlerdir köyde garip olaylar olup duruyor. Sen, senin kayınpederin, eşinin kardeşi, hepiniz camiye gelmeyi bir anda bıraktınız. Bu işte bir şey var ama ne? Eşin uyusun. Gel hele sen benimle, evi bir arayalım. Ne arayacağız ki hocam? Yakın zamanda bırakılmış olan büyü malzemesi, muska gibi şeyler. Bir anda herkeste bir gariplik olmasının başka bir nedeni olamaz. Necmi ile beraber evin altını üstüne getirmeye başladık. Dolaplar, kapılar, eşikler, kiler, her yeri didik didik aradık ama bir şey çıkmadı. Bakmadığımız tek yer yatak odalarıydı. Odadan içeriye girdiğimizde garip bir koku dikkatimi çekmeye başlayınca Necmi, "Bu kokuda nasıl uyuyorsunuz siz?"
Ne kokusu hocam? Her zamanki yattığımız yer. Kokuda bir gariplik yok. Var Necmi. Emin ol büyünün kaynağı bu odada. Her şeyi en ince detayına kadar arayıp kontrol etmeliyiz. Sen kıyafetlere bak, ben kapıya ve çevresine bakacağım. Necmi bütün kıyafetleri elleriyle yokluyor, ardından da silkeliyordu ama hiçbir şey çıkmamıştı. Ben de kapı, halılar, pencere kenarları, her yere baktım ama bir şey çıkmadı. Tek yer kalmıştı, o da yattıkları yatak. Önce yorganı kaldırdık. Bütün yorganın üzerine ellerimi sürdüm, bir şey gelmedi. Ne olur ne olmaz diyerek yüzünü söktüm, orada da bir şey yoktu. Sıra yastığa gelmişti. Yastığın yüzünü açıp içerisini bir çarşafın üzerine döktüm ve beraberce kontrol etmeye başladık. Daha bir dakika bile olmamıştı ki Necmi kalınca bir muska bulmuştu. Hocam diyerek korkuyla gözlerime bakınca bunun mutlaka devamı olmalı Necmi. Aramaya devam etmeliyiz dedim. Yastıktan başka bir şey çıkmayınca çarşafla kenara kaldırdık ve beraberce döşeği olduğu yerden aldık. Döşeği kaldırmamızla odaya girdiğimde dikkatimi çeken kokunun kaynağını anlamıştım. Döşeğin altında olan tahtalara büyükçe semboller çizilmiş, yazılar yazılmıştı. Ortasında ise çeşitli hayvanlara ait küçük küçük parçalar vardı. Necmi de benim gördüklerimi gördüğünde kokuyu almaya başlamıştı. Haklıymışsın hocam. Ben nasıl olur da fark edemedim bunu diyerek öksürmeye başladı. Necmi, sen bunları koymam için bir kap ya da bir çuval al gel. Tamam hocam. Çabuk ol. Hızlı davranmamız gerek. Necmi elinde orta boy bir bulaşık leğeniyle geldiğinde elime odada bulduğum küçük bir ilaç poşetini geçirdim. Besmele çeke çeke leğene koymaya başladım. Bulduğum her şeyi leğene doldurduktan sonra yazılı olan ne kadar tahta varsa sök hepsini Necmi. Onları yakmamız gerek. Tamam hocam. Necmi tahtaları sökerken ben de dışarıya çıkıp ateşi yakacağımız yeri hazırlamaya başladım. Leğeni en ortaya koyup üzerine hayvanlara verilen kuru ottan bolca atıp ateşe verdim. Necmi de o sırada elinde tahtalarla yanımda belirmişti. Ateş artmaya başlayınca en iyi tutuşacakları şekilde tahtaları koymaya başladım.
Ateş etrafı aydınlatırken muskayı açıp bakmaya başladım. Muskanın bir kısmı Arapçaydı ama hareketsiz yazılmış ve oldukça iç içe geçmiş yazıldığından okumak, anlamak oldukça zordu. Arapça kısmı dışında kalan kısımlar ise İbrani diline benzerdi ama onlar da gene oldukça karışıktı. Ne olduğunu anlamak için bunu incelemem gerekiyordu. Hocam, onu yakmayacak mısınız? Hayır Necmi. Ne olduğunu anlamadan yakmamız işi çok zora sokabilir. Üstelik bunun bozumu için başka şeyler gerekebilir. Ben eski hocalarıma danışacağım. Bir ya da iki güne kadar ne olduğunu anlar, ona göre hareket ederiz. Bu şekilde daha kolay olur işimiz. Tamam hocam, sen nasıl dersen. Ateş tamamen sönene, attıklarımızdan geriye bir şey kalmayana kadar başında bekledik. Ateş söndüğünde karını zaten bağladık. Sabaha kadar bir şey olmaz. Sen gene de bir iple tekrar bağla, kaldığı odayı da gerekirse kilitle. Biraz yatıp dinlen, perişan haldesin. En azından sabaha kadar kendine gelmiş olursun. Peki hocam, nasıl dersen. Necmi ile vedalaştım ve eve geçtim. Eşim gecikmemden telaşlanmış, evde dört dönüyordu. Ona durumu anlattığımda korkuyla gözlerime baktı ve bu kapıya gelenler ile bir bağ olmasın bu işin dedi. Bilmiyorum hanım ama Hatice'nin durumu hiç iyi değildi. Hemen bir şeyler bulmam gerek. Saat çok geç olduğundan birkaç hocamı aramama rağmen kimse telefonlara bakmamıştı. Ben de mecburen sabaha beklemek zorunda olduğumdan yatağa girip uyuduk. Alarmla uyanıp hızla abdest almaya çeşmeye indim. Abdest alırken etrafıma bir sürü köpeğin toplandığını ve sessizce yaklaşmaya başladıklarını fark ettim. Bunlar sıradan köpekler olamazlardı. Muskayla kesin bir bağlantıları vardı. Geçen sefer gördüğümde de Necmilerin ve kayınpederinin evlerinin yakınlarında görmüştüm. Bir yandan istifimi bozmadan, korktuğumu belli etmeden abdestime devam ettim. Bir yandan da sesli şekilde dualar okumaya başladım. Ben okudukça onlar havlayıp sesimi bastırmaya çalışıyorlardı. Abdestim bitince ayağa kalktım ve ayeti el kürsü okuyup bitince kendi etrafımda bir tur atıp olabildiğince güçlü şekilde üfledim. O an köpekler havlaya havlaya başka bir yöne doğru koşmaya başladılar. Çok şükür diyerek eve doğru ilerlediğim sırada arkamdan bir ses işittim. Kendini boşuna yordun. Onlara kimse yardım edemez.
Bu ses Deli Mehmet'in sesiydi. Ama cümle kurma şekli kusursuzdu. Geriye dönüp baktığımda Mehmet koşa koşa uzaklaşıyordu. Eve girip dualar okuyarak evi güvene almaya çalıştım. Ardından camiye doğru ilerledim. Köpekler gerimden cami girişine kadar beni takip ettiler. Camiye girdiğimde Necmi'nin de cemaate karıştığını ve yüzünün güldüğünü fark ettim. Namaz bitiminde, hocam, günler sonra ilk kez uyuyabildim. Karım kendine geldiğinde de beni tanıdı ve her halinden de mutlu olduğu belliydi dedi. Şu kağıdın ne olduğunu öğreneyim de Allah'ın izniyle daha da iyi olacak inşallah. Allah senden razı olsun hocam. Amin. Senden de kardeşim. Bu arada kayınpederinin evine gidip bak. Onların durumlarını öğren ama sizinle alakalı, hele ki yaşadıklarınızla alakalı kimseye ses etme. Tamam hocam. Necmi ile evlerinin oraya kadar yürüyüp konuşmuştuk. O eve girerken ben de evime doğru ilerlemeye başladım. Eve geçtikten sonra saatin 9 olmasını bekledim. Ardından da eski hocalarımı arayıp durumu anlattım. Hepsi harfleri tarif etmemi, ona göre kontrol edip döneceklerini söylediler. Yatsı namazına kadar dönüş yapan olmadı. Namazda Necmi'yi göremeyince evlerine doğru yürümeye başladım. Lambaları yanmıyordu. Uyuyorlardır düşüncesiyle rahatsızlık vermemek adına eve doğru yürüyüşüme devam ettim ve eve yaklaştığımda 7 el silah sesi duydum. Hızla sesin geldiği yöne doğru koşmaya başladım. Ses, Necmi'nin kayınpederinin evinin olduğu yerden geliyordu. Ev, diğer köylülere nazaran bana daha yakın olduğundan kapıyı omuzlayıp ilk içeriye giren ben olmuştum. Necmi, kayınpederi, kaynanası, eşi ve ailenin geri kalan üyelerinin hepsi silahla vurulmuşlardı. Silahsa kenarda, alakasız bir yerde duruyordu. Benim peşimden gelen köylüler içeriye daldıklarında korkudan dilleri alınmışçasına yerde yatanlara bakmaya başladılar. Hemen köylüye dönerek jandarmayı aramalarını söyledim. Karakol köye yakın olduğu için jandarma sesleri duyarak zaten yola çıkmıştı. Çok geçmeden geldiklerinde bütün yaralıları araçlara doldurdular. Bütün köylü geldiğinde ben içeride olduğum için beni de beraberinde tutuklayarak götürdüler.
Sadece kafadan vurulan Necmi'nin kaynanasıydı. Gerisi silah nereye denk gelmişse oradan vurulmuşlardı. O yüzden Necmi, hanımı ve hanımının kardeşleri kurtulmuştu. Kayınpederi ise hem yaşından dolayı hem de çok kan kaybetmesinden dolayı ölmüştü. Onlar kendilerine gelene kadar hücrede kaldım ve günlerce sorgulandım. Silah üzerinde olan izlerin incelenmesi eskiden bu kadar kolay olmadığından ancak Necmiler ayıldığında silahın sonuçları da gelebilmişti. Hem Necmilerin ifadeleri hem de silahta bana ait bir şey çıkmadığından serbest kalmıştım. Karakoldan çıktığımda eşim beni karşılamıştı. Serbest kalmama çok sevindiği gözlerinden belliydi. Köye giden araca bindiğimizde eşime bu meseleyle alakalı arama gelip gelmediğini sordum. Benim aradığım bütün hocalar aramış, birbirine benzer şeyler söylemişler. Hepsinin söylediği ortak şey ayrılık için yapılmış olan bir büyü olduğu ama çok tehlikeli olduğunu, eğer bozulmazsa birçok kişinin canından olacağıymış. Necmiler köye döndüğünde onlara bir hoca buldurup büyünün geri kalanını çözdürdük. Büyüyü kaynanasının yaptırdığı ortaya çıkınca herkes üzülse de rahata da ermişlerdi. Ama ortada çözülemeyen bir olay vardı. Necmiler onları kimin vurduğunu görmemişlerdi. O da bir ay sonra jandarmanın köye gelerek silahtan çıkan parmak izlerini köylülerden parmak izi alarak karşılaştırmak istediklerinde ortaya çıkmıştı. O parmak izleri ne Necmi'nin kaynana ve kayınpederine aitti ne de köylüden herhangi birine. Jandarma benim tayinim çıkana kadarki dönemde sık sık köye gidip gelmeye devam etti. Ama bir netice çıkmadığı için dosyayı rafa kaldırdılar. Yeni görev yerim büyük bir şehirdi. Bir gün öğlen vaktinde camiye giderken kulağıma gelen "Sana ne demiştim? Kendini boşuna yordun. Onlara kimse yardım edemez" sözüyle hemen geriye dönüp baktım. Arkamdan konuşarak gelen iki delikanlı vardı. Gençlerden biri bu sözlerle diğerini teselli ediyordu. Bu sözlerin benzerlerini seneler evvel Deli Mehmet bana söylemişti. Bu gencin bu sözü beni geçmişe götürmüştü. Hızla köyün muhtarını arayıp durumu anlattım, ardından da jandarmaya haber verdim. Bana başta inanmadılar ama tek parmak izi alınmayan, deli olduğu ve böyle davranışları hiç sergilemediği için Mehmet'ti.
Ondan parmak izi alınmamıştı. Bir diğer nedeni de silahın sağ el kullanılarak ateşlenmesiydi ve Mehmet'in sağ eli bir hastalıktan dolayı felç kalmıştı. Jandarma ısrarıma dayanamayarak Mehmet'i yakaladı ve alınan parmak izleri Mehmet'e ait çıktı. O zaman herkes bana inanmıştı. Mehmet'in böyle garip davranmasının nedeni ise gerçekten cinlerin ona görünmesi ve kontrolünü ele geçirerek bu işi yaptırmasıymış. Silahın da alakasız bir yerde durmasının nedeni buymuş. Mehmet köyden alınarak akıl hastanesine kapatıldı. Her ne kadar bunları yapmış olsa da bana göre masumdu. Çünkü aklı ermezdi bu tarz şeylere. Yanıma bu işlerden anlayan bir hoca alarak Mehmet'i ziyarete gittik. Hoca ona musallat olanları temizledi ve bir daha görmemesi için göz perdesini kapattı. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.